yüz seksen dört, yüz seksen dördü arayalım mı şimdi?
Ee, biz bugün bir test ettik aslında.
Bilmiyorum nasıl. Ben hiç aramadım. Beraber test edelim mi izninizle?
Biz bir test ettik ama bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. İzninizle ben şimdi arayacağım.
Olabilir.
Hem de e, test etmiş olacağım. Aradım yüz seksen dördü. Beraber dinleyelim. Mikrofona tutayım. E, ne ka-
İlgili mi?
Evet.
Evet için biri, hayır için ikiyi tuşlayınız.
Şimdi tam anlaşılmadı. Ben baş, baştan alayım. yüz seksen dördü aradım. Bastım, hoparlörü açayım beraber. Bana hangi soruları soracak?
Aramanız koronavirüs hastalığı ile ilgili mi? Evet için biri, hayır için ikiyi tuşlayınız.
Biri tuşladım.
Kendinizde veya yakınınızda hastalık belirtisi olduğunu düşünüyor musunuz? Evet için biri, hayır için ikiyi tuşlayınız.
Biri tuşladım.
Ateşiniz var mı? Yetişkinlerde otuz yedi nokta sekiz derece ve üstü, çocuklarda otuz sekiz derece. Evet için biri, hayır için ikiyi tuşlayınız.
Ben şüpheleniyorum. O yüzden evet dedim.
Soruyu yaşınız on sekiz veya altı ise biri, on dokuz elli dokuz arasındaysa ikiyi, altmış veya üzeri ise üçü tuşlayınız.
İki.
Öksürüğünüz var mı? Evet için biri, hayır için ikiyi tuşlayınız.
Evet dedim.
Yeni başlayan nefes alıp verme zorluğunuz var mı?
Öksürüğüm de var.
Evet için biri, hayır için.
Tamam. Şimdi en yakındaki sağlık